An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İzâ dehale şehru Ramazâne füttihat ebvâbul cenneti ve gullikat ebvâbun nâri ve suffidetiş şeyatîn. Müttefakun aleyh. Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte Peygamber-i Zişan Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İzâ dehale şehru Ramazâne, Ramazan ayı girdiği zaman füttihat ebvâbul cenneti, cennetin kapıları açılır. Ve gullikat ebvâbun nâri, cehennemin kapıları da kapanır. Ve suffidetiş şeyatînu, şeytanlar da zincirlenir. Peygamber Efendimiz bu hadisi şerifte Ramazan ayının ne kadar önemli, bereketli, insanlar için ne kadar kıymetli olduğunu anlatıyor. Üç tane şeyden bahsediyor. Birisi, cennetin kapıları ardına kadar açılır. Çünkü müminler bu ayda diğer aylarda, yılın diğer zamanlarında yapmadıkları kadar iyilik yaparlar. Ramazan'da teravihler kılınır. Ramazan'da iftarlar verilir. Akşama kadar oruçlu durulur. İnsanlar birbirlerine hakaret etmez, küfür etmezler, kötülük yapmazlar. Artık Ramazan'da insanlar elleriyle, dilleriyle insanlara zarar vermekten geri dururlar. Bunun için cennetin kapıları da ardına kadar açılır. Cennete girmeyi hak eden kullar Ramazan'da çok olur. Ardından da cehennemin kapıları kapanır. Çünkü oruçlu olan kimseler artık insanlara kötülüğü düşünmezler. Akşam iftarda ne yiyeceklerini, sahurda ne yiyeceklerini düşünürler. Cehennemin kapıları da böylece kapanmış olur. Şeytanlar zincirlere vurulur. Çünkü şeytan gelip insanı saptırmak ister, ona yanlış işler yaptırmak ister. Fakat oruçlu olduğu için o kişi ben oruçluyum der, kötülük yapmaz. Allah-u Teala bu şekilde oruç tutmayı ve bu müjdelere nail olmayı bizlere nasip eylesin.